Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün IBGLOBAL olarak Almanya'dan GISMA University of Applied Sciences'dan sevgili Buse Karakoç hanımefendi misafirimiz. Kendisi size GISMA Üniversitesi ile ilgili çok kıymetli bilgiler verecek. Buse Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buse Hanım, bize GISMA University of Applied Sciences'dan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de GISMA Almanya'nın Brandenburg eyaletindeki Potsdam şehrinde bulunuyor. Berlin'e yaklaşık yarım saat uzaklıkta bu şehir. %100 İngilizce eğitimler veriyoruz okulda. Ve öğrenciler Bachelor, Master ve Global MBA programları alabiliyorlar okulumuzda.
Buse Hanım, lisans, yüksek lisans düzeyinde öğrencilerimizin okuyabilecekleri programlardan da bahsedebilir misiniz?
GISMA'nın bölümleri arasında zaten bahsetmiştim. Bachelor programlar, Master programları ve Global MBA programı var. Bölümler arasında ise Business Management bölümü var. Buna ek olarak Computer Science, Software Engineering, Data Science gibi bölümlerimiz de mevcut.
Buse Hanım, GISMA Üniversitesi'nde lisans ve yüksek lisans düzeyinde giriş koşulları nelerdir? Biraz bu koşullardan bize bahsetmeniz mümkün mü acaba?
Bachelor, Master ve Global MBA programları için bunlar değişiyor İrfan Bey. Bachelor programlar için giriş şartlarında beklentilerimiz öğrenciden üniversite sınavına girmiş olması Türkiye'de ve Türkiye'deki herhangi bir üniversitenin herhangi bir bölümüne yerleşmiş olmasını bekliyoruz. Buna ek olarak İngilizce seviyesinin 6 IELTS puanına tekabül etmesini bekliyoruz. Bu da 105 Duolingo puanı demek aslına bakarsanız. Bir de bizim okulumuzun ücretsiz bir sınavı var. İsterse buna da katılabilir öğrenci İngilizcesini test etmek için. Fakat bu da yine IELTS ayarında olan bir sınavdır. Master programlarına baktığımız zaman master programlarında İngilizceyi yine biz 6 IELTS, 105 Duolingo olarak bekliyoruz. Burada master programlarımız hem 1 yıllık hem 2 yıllık programlar var. Burada öğrencinin seçtiği, istediği programa göre şekilleniyor. Aslında Türk öğrenciler hem 1 seneliğe hem 2 seneliğe rahatlıkla katılabilirler. Burada öğrencilerin biraz daha istekleri önemli. Yani öğrenci staj da yapmak istiyor mu? Eğer staj yapmak istiyorsa 2 senelik seçmeli. Ve modülleri de burada dikkate alıyoruz. Öğrenci daha çok hem modülleri dikkate alıp hem staj programını hesaba katıp 2 seneliği seçiyor ya da 1 seneliğe yöneliyor. Ama Türkiye'den gelen öğrencilerin çoğunluğu daha çabuk işe girmek istediği için, Almanya'nın imkanlarından daha çabuk yararlanmak istediği için genel olarak 1 senelik programları tercih ediyorlar.
MBA programının giriş şartlarına geldiğimiz zamansa MBA bizim imza programımız olduğu için burada İngilizce puanları biraz daha artıyor. 6,5 IELTS puanı bekliyoruz öğrenciden ya da 120 Duolingo puanı bekliyoruz öğrenciden. Yine okulumuzun ücretsiz sınavı MBA programlarımız için de geçerli. Bir de MBA programımızda AMBA akreditasyonumuz var. Bu bizim için çok önemlidir. Almanya'da mükemmellik mührüdür bu okulumuza sunulan bu akreditasyon. Buna ek olarak biz MBA programında öğrencilerimizden 3 yıllık iş deneyimi bekliyoruz. Bu da bizim için önemli.
Buse Hanım, bazen öğrencilerimizin dil puanları ile ilgili eksiklikler oluyor. Okulumuzun biraz önce bahsettiğiniz dil şartını karşılamakla ilgili sıkıntısı olabiliyor. Bu durumda öğrencilerimize, lisans öğrencilerimize foundation, master yapmak isteyen öğrencilerimize pre-master şeklinde sunulan programlar var mı? Detaylarından bahsedebilir misiniz?
Evet, örneğin öğrenci lisans programına geldiği zaman 6 IELTS puanı değil de 5 IELTS puanına kadar varsa öğrenci bizimle foundation yapabiliyor. Daha sonraki zaman diliminde de lisansına devam edebiliyor. Ama pre-master biraz daha farklı foundation'dan aslına bakarsanız. Pre-master'da öğrencinin kesinlikle 6 IELTS puanı olması lazım. Fakat seçtiği bölüm daha önce üniversitede seçtiği bölümden farklıysa seçtiği master bölümü, burada öğrenci için biz pre-master'ı uygun görüyoruz. Ben buna bir örnek vermek isterim. Nedir bu? Örneğin öğrenci Business Management Finance bölümünü seçiyor fakat öğrenci sinema televizyon mezunu. Öğrencinin burada kesinlikle pre-master alması gerekiyor, adapte olabilmesi için.
Buse Hanım, GISMA University of Applied Sciences'ın Türkiye'den gidecek öğrencilere sunduğu burs imkanları nelerdir?
GISMA'da şu an devam eden %40 oranında early bird, yani erken kayıt indirimlerimiz var. Öğrenciler bunlardan yararlanabilir. Fiyatlara baktığımız zaman bachelor programları 7875 Euro'ya kadar düşüyor seneliği. Master programları bir senelik 9300 Euro. Buna ek olarak 2 seneliğe baktığımız zaman 2 seneliğin ilk senesi 6945 Euro. MBA programları ise 10.800 Euro.
Buse Hanım, üniversitemizde o İngilizce eğitimi alacak öğrencilerimize ek olarak Almanca dil eğitimi de sunuluyor mu acaba?
İsteyen öğrencilerimiz başlangıç seviyesindeki Almancayı ücretsiz olarak alabiliyorlar bizden.
Bildiğiniz üzere Almanya şu anda mühendislik ve sağlık gibi birçok alanda profesyonellerin öncelikli tercih ettiği ülkelerin başında geliyor. Bu doğrultuda GISMA University of Applied Sciences'da okuduğu bölümü başarıyla bitiren bir öğrenci mezuniyet sonrası hangi imkanlar bekliyor? Alman devletinin sunduğu imkanlar nelerdir? Bunlardan kısaca bahsetmeniz mümkün mü acaba?
Mezuniyet sonrasında zaten öğrencilerimizin 18 ay iş arama vizeleri bulunuyor. Fakat Gisma'nın mezunlarının zaten %70'i mezuniyet öncesi çoktan işlerini bulmuş oluyor. İlk 6 ay içerisinde, mezuniyetten sonraki ilk 6 ay içerisinde ise bu oran %93'e çıkıyor. Partnerlerimizle beraber projeler geliştirebiliyorlar okul döneminde, stajlarını yapabiliyorlar. Böylelikle ve zaten partnerlerimizin sürekli okullarımızı ziyareti ve önemli haftalarda da okullarımıza gelmesiyle beraber zaten networklerini kurmuş oluyor öğrencilerimiz. Böylelikle de öğrenciler biraz daha rahat işe girebiliyorlar. Partnerlerimizden bahsetmek isterim size.
Lütfen.
SAP, Tesla, Siemens, Deloitte, Tata, Zalando gibi büyük partnerlerimiz var. Büyük kurumlarla çalışıyoruz. Öğrencilerimizle de network kurmalarını sağlıyoruz.
Buse Hanım, verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlar, GISMA University of Applied Sciences ile ilgili bazı detayları öğrendik bugün Buse Hanım'dan. GISMA University of Applied Sciences'da okumak, orada akademik eğitim almak isterseniz lütfen bizimle irtibata geçiniz. Detaylı bilgilerle ilgili sizinle bilgi paylaşmaktan mutluluk duyarız.